Dün konuklarımızı ne yaptın gördük.
Bugün yapmayayım, ayıp olur. <laughs> Tepki toplamayayım.
Her gün her gün de olmaz yani.
Dikkatli dikkatli bakıyorsun, yaparsın yani.
Evet efendim, Ünsal Bey yerken ben de hemen mantımızın tarifini yapayım. Ayranlı mantı yaptık. Bugün bir kilo hazır yufka kullandık. Yani beş adet. beş yüz gram kıyma, yüz, bir adet soğan, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çorba kasesi ayran, tuz, karabiber. Üzeri içinde sarımsaklı yoğurt ve kırmızı biberle tereyağı kullandık. Öncelikle ne yaptık? Soğan, karabiber, tuz e, bir buluşturduk ve iyice yoğurduk ve onu beşe böldük ki eşit olsun yufkalarımıza gelen kıymalar diye. Yufkalarımızın içine de ayranın içine biraz yağ karıştırarak, biraz da tuz koyarsanız iyi olur. Ee, önce yufkalarımızı bu karışımla e, içine sürdükten sonra uç kısmına afiyet olsun kıymamızı yerleştirdik ve rulo halinde sardık. Sarmış olduğumuz e, ruloyu da bir parmak iki parmak genişliğinde kestikten sonra e, tepsimize dizdik. Üzerine yağ sürerek Allah'ım ya Rabbim <laughs> fırına gönderdik. Ve fırında kızardıktan sonra sarımsaklı yoğurtla birlikte
Böyle yapıyorsunuz. Çok konuşma. <laughs> Ye işte, çok güzel olmuş. on numara beş yıldız. Helal olsun sana. Yapıyorum anne bunu evde. Yiyoruz, kiloları alıyoruz. Ama çok lezzetli ya. Muhteşem olmuş. Baharatını da biraz bol koymuşsun. E, içini karabiberi mi? Aşçıyı kaldırıyorum sana bak. Tebrik ediyorum. Kocaman bir tebrik koyuyorum sana. Helal olsun. Bayıldım. Konuklarımıza vermiyoruz. Parası varsa herkesin ona göre alırlar. Sayılı bunlar çünkü biz satıyoruz bunları Rami'de. Köşede Göker Otomotiv'in orada. Değil mi? Çıkıyoruz köşeye. Yaptıklarımızı orada buluşturuyoruz hakla. Kermes açıyoruz. Gülfinaz sen ben. Füsun takıları da çıkaralım bugün.
<laughs> Emine abla seni susturdu. <laughs> Susturdu.
Böyle susturuyorum artık. O demek ki yemeden geçecek bunun işi. Ellerine sağlık. Teşekkür etme ekran başına.
afiyet olsun. Afiyet olsun. Sana teşekkür ederim. Yedirdin ya.
Nasıl lezzeti, beğendin mi Ken?
Ee, çok güzel ama ben çok acı sevmem. Bastın acı üstüne.
Acı değil, karabiberini çok atmışsın kıymanın içine.
Hayır, pul biber koydun. Ondan acı oldu.